Şaka falan mı yapıyorsun?
Yok kanka, ben sandım bana kışkırtma yapıyorsunuz. O neydi yani? Neyse oyun başladı. Arkadaşlar Can'a kışkırtma başladı. Hadi bakalım başlasın. Yes. Sınıf arkadaşım Can'a kışkırtma yapıyoruz Among Us'ta. Umarım beğenirsiniz kanalıma. Can, sence bu video kaç like gelsin?
Ee, ben elli like beklerim bu videoya.
Gelir ya.
Gelir ya.
Can oyun başladı hadi. Herkes sussun, kapatsın.
Ee, konuşmayın lütfen bak.
Aynen.
Çünkü oyun başladı.
Aynen ya. Arkadaşlar evet impostor oldum. Şu an gidiyorum, bakın kameradan birisi izliyor. Şimdi onu gidip öldürmeye gidiyorum. Şu an ağzım kıpırdamıyor biliyorum. Videoyu montajlarken bunu yaptım. Birini kestim. Evet oyun birazcık kasıyor arkadaşlar. Kastıkça kasıyor. Evet report ettim.
Kim öldü?
Şimdi başladı. Elektrik odasının önünde buldum kanka.
Kanka nerede buldun?
Elektrik odasının önünde.
Odasının önünde.
Kanka bence sensin ya.
Önce onu söyleyelim de.
Kanka bence sensin.
Nasıl benim?
Kanka
Herkesin nerede olduğunu söyleyeyim ben. Sen bana suç atıyorsun.
yani bilmiyorum, ben sana vereceğim.
Kanka bak yeşil seni suçluyor. Yeşil olabilir mi?
Bilmiyorum, ben sana verdim.
Yeşile verdim.
Lan oğlum ben re- reaktörde falan bile değildim.
Yeşile verdim ben bu arada.
Kanka ama sensin ya bence.
Lan yeşil değilmiş.
Kanka bence sensin.
Mustafa Çınar, Mustafa Çınar, Mustafa Çınar. Senden korktum ben. Senden.
Kanka ya Mehmet Ali ise?
Ya Mehmet beni kovalıyor.
Yo ben kovalamıyorum.
Tamam gitti bak.
Can sen neredesin? Beraber dolaşalım. Yoksa sen neredesin? Beraber dolaşalım. Mehmet Ali'ye baktım.
Kanka ben sana güvenmiyorum.
Kanka ben saklanıyorum şu an.
Kanka bak.
Görevimi yaptım ki sen gelene kadar.
Tamam kanka neredesin?
Kanka ben sana senin yanının dibine girmem bu arada.
Tamam kanka.
Mehmet'ten de korkuyorum bu arada. O da olabilir yani şimdi.
İnanmıyorsan inanma.
Tamam.
Ofiste olduğunu fark ettim ve ofise doğru ilerliyorum.
Şimdi oyunu Can'ın yanına.
Evet, Can'ı şu an ofiste gördüm.
Sesler kapansın bu arada.
Ofise doğru gidiyorum.
Tamam ben kapatıyorum.
Can'ın yanına gidiyorum arkadaşlar.
Şu anda Can'ın yanına gidiyorum arkadaşlar, onu öldürmek.
Can orada. Bak Can orada. Can orada. Yes. Arkadaşlar kışkırtma devam.
Abi bir şey diyeyim mi? Senin olduğunu biliyordum ya.
Ben miymişim?
Yanına gelmemi istedim bak. Bak belliydi zaten yani.
Abi ben miydim?
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Yok lan, bende crewmate olarak gösterdi ama kill tuşu da vardı.
Ya yalan atma bir git, bir git ya.
Vallahi yalan atmıyorum.
Vallahi ya.
Başlatı.
Arkadaşlar ikinci kışkırtma crewmate olarak devam edeceğim.
Arkadaşlar ikinci kışkırtma crewmate olarak ikinci kışkırtma yapıyoruz.
Ve onu suçlayacağım full arkadaşlar.
Mehmet Ali ile beraber Can'ı oynayacağız.
Başlasın.
Ve onu kızdıracak arkadaşlar.
Onu kızdıracağız arkadaşlar. Yes. Yes yes yes.
Kanka mikrofonu kapatmam gerek yok. İstiyorsan kapat yani arkadaşlar sesini duysun.
Kanka kapatacağım ya.
Tamam. Crewmate olarak evet dediğim gibi crewmate olarak kışkırtma başlıyor. Bak Mehmet Ali git şu üstteki adamı öldür biz. Yok sen siyah.
Bir yandan görevleri yapacağım arkadaşlar. Görevimi yapmaya gidiyorum. Şimdi haritaya bakalım nerede görevimiz var. Evet, burada görevimiz varmış. Yapalım görevimizi.
Görevleri yapalım arkadaşlar o sırada.
Görevleri yapalım arkadaşlar.
Sonra Can'a kışkırtmamıza devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, ikinci kışkırtma burada başlıyor. Dur bakayım.
Tamam, kışkırtma alanına geçiyorum.
Arkadaşlar şimdi geliyorum, report edeceğim.
Seni kameradan izledim. Sen katilsin diyeceğim. Diğerse Mehmet Ali.
Sen katilsin diye suçlayacağım arkadaşlar.
Mehmet Ali gel gel gel.
Ne oldu kanka?
Can biri öldü.
Oğlum biri öldüyse niye Acil durumumuz ona bak. Güvende reporta bassana.
Kanka. Reporta şey ben şey için bastım.
Sansür mü ya? Kendimi sansürünü Sesin gidiyor, anlamıyorum.
Şey. Bence sensin kanka.
Oğlum niye bana suç atıyorsun? Bak kafayı yiyeceğim.
Oğlum bilmiyorum. Şimdi sen de şüpheleniyorum, bu gerçek.
Suç atıyor bir.
Mehmet Ali Can'a oy ver ya. Kesin Can.
Bu arada Enes'iniz, ben söyleyeyim yani.
Mehmet Ali kesin Can.
Ya bu
Can'a ver Can'a. Lan Can'a ver.
niye ben niye niye?
Kesin. Bence sensin.
Kanka vallahi ayıp ettiniz ya. Vallahi ayıp ettiniz.
Sen bir kişiyi kesersen oyna.
Kanka hadi görüşürüz.
Aa kanka sen misin?
Aa kanka sen misin?
Nasıl ya? Bak bir de impostermış söylemiyor. Mehmet Ali kes beni. Kes beni kes.
Kanka değilim
Beni kes.
Görürsün kesin iki dakika.
ya. Bana suç atıyorum bir de.
Yok kanka sensin.
Gidiyor.
Kanka sen misin diyorsun, dalga mı geçiyorsun ya?
Yok kanka.
Yok kanka. Kanka şimdi kafana vuracağım gözün ha.
<laughs> Vallahi ben değilim.
Kafana çekiyorsan seni fena halde sinirimi bozuyorsun bu arada.
Kanka kışkırtma falan çekmiyor.
Ta, ta, katil kimdi biliyor musun? Ben de.
Lan Mehmet sen miydin? Ya Can sen misin ya? Bak gördüm.
Mustafa Çağız.
Ne?
Ne? Sana bir şey diyeyim mi?
Ne? Ne? Başlatıyorum. Kışkırtma devam. Yes.
Arkadaşlar kışkırtmaya devam.
Arkadaşlar kışkırtma çok iyi ilerliyor.
Kışkırtma çok iyi ilerliyor.
Böyle kışkırtmaların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın ve zil tuşuna basın arkadaşlar.
Böyle kışkırtmaların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Eğer o zili açarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Hadi olmaya geçelim. Bir de bildirimleri açarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz.
İkinci kışkırtma gelsin. Bu sefer Can'dan şüphelenmeyeceğim arkadaşlar.
Gösteririm.
Sadece nasıl desem
Can.
nasıl desem böyle son üç kişi kaldığında Can'a oy vereceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız yapıyoruz. İlk önce görevleri yapalım biraz. Birkaç kişi olsun. Başlayacağız. Elektrikleri kestiler. Şimdi elektriği düzeltmeye gideceğim. Ya da düzeltmeyeceğim. Belki benden şüphelenir bak. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olduk.
Kim?
Allah'a emanet olduk.
Kim kim?
Bu siyahlı da Allah'a emanet olduk.
Can.
Nerede bu?
Can niye beni öldürdün?
Niye beni öldürdün?
Can siyahlı.
Ben şey yaptım.
Can niye beni öldürdü?
Ben niye beni öldürdün? Siyahlı mı?
Can sen beni öldürdün.
Lan sen beni öldürdün.
Evet.
Evet. Kanka ne alaka ya?
Kanka öldürdün işte.
Aa, kanka gel.
Can.
Kanka bir şey diyeceğim. İki saattir bak. Eğer kışkırtma falan çekiyorsan ben çıldırırım burada yani.
Kanka vallahi kışkırtma çekmiyorum.
Çok sinir oldum şu anda.
Kışkırtma çekmiyorum.
Kanka çok sinirliyim.
Kanka beni oyundan attın ve sen niye beni öldürüyorsun?
Kanka kesinlikle oyundan atmıştır. Yani bana hep suç atıyorsun. Allah Allah kafayı yiyeceğim.
Kanka kod ne bu arada?
Allah'ım ya.
Hani tamam oyun bitsin.
E tamam oyun için.
Ama niye bana şey yapıyorsunuz ya? Beni niye öldürdün Can?
Can kim olduğunu söyleyeyim mi?
Sinirlendim ya. Of.
Can kim olduğunu söyleyeyim mi?
Mehmet Ali yüzde yüz Can ya.
Yok Can değil ben.
Kanka kafayı yemek üzere yani.
Bence de Can.
Ben geleceğim. Sensin.
Yok Can.
Ben inanmıyorum.
Abi beni siyahlı birisi öldürdü. Bak senin rengin siyah gibi.
Allah sen.
Ama tas.
Abi sen bana hep suç atıyorsun bak. Her oyun başında, her oyun bana suç atıyorsun.
Yo.
No. E o zaman da adalet nerede yani? Ben oynayamayacak mıyım hiç? Allah Allah ya.
Tamam neyse neyse.
Suçlu olan biz oluyoruz vallahi. He.
Neyse siyah.
Bana
Siz siyahlıya oy verin. Arkadaşlar son kışkırtmayı yapacağım.
öyle
Son iki kışkırtmam kaldı. Hı.
Can siyahlı siyahlı.
Katil olunca Can'ı öldüreceğim. O gerekiyor. Katil olmam lazım.
Siyah verdim tamam ya. Ya bana <laughs> kafayı yiyeceğim.
Bu
Sürekli bana oy veriyorlar.
E sensin.
siyahlı tatil.
O savaşına bak video videonu sahte sahte telif atayım mı lan sana?
Ya yok yok at, atma.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum oğlum, telif atmayı bilmiyorum ki ben.
<laughs> Ben oysa ki biliyorum.
Kanka video konusu ne? Among Us bak. Yani ben de bu video Among Us oynama videosu falan değil ya.
Yok kanka ben çark çeviriyorum. İşte orada kim rastgele birini suçla yazıyor.
Abi elektrik olmadı.
Ben de suçluyorum işte.
Eğer beni suçluyorsun ama sanki benden başka adam yok.
Oğlum hayır şeyde geliyor. Çarkta geliyor.
Kanka var ya kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar Can'a kışkırtma çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Can bayağı kızdı arkadaşlar. Neyse görüşürüz.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Biliyordum.